Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on beş Kasım Cuma günü ikizler, açtım fincanınızı. Şöyle görün fincanınızı sizde. İçiniz içinize ağlıyor. Yani kabul ettiremiyorsunuz. Bazı şeyler içinize sığmıyor sizin. Sinirlerinizi bozan kişiler var ama zordan katlandığınız durumlar da var. Bir çatı olmuş. Çatının altında, mutlu evin altında iki kişi birbirine sarılmış gibi çıkmış. Çok mutlu olacaksınız. Yukarı doğru tırmanan da bir erkek yüzü çıktı. Zirveye doğru ilerliyor. Bir beyaz kağıtta sevinç ve mutluluk yaşayacaksınız. Bir konuşsanız içiniz rahatlayacak ama uzun süredir konuşamadığınız biri var karşınızda. Konuşamıyorsunuz yani, demek ki imkanlar yok ya da farklı bir şeyler var. <clears throat> Konuşma fırsatınız yok. Şubat gibi bohçalar gidecek, Mart gibi kendi hanenize doğru ilerliyorsunuz gençler. Artık aranız oturmuş ee, ve önünüz açıldıktan sonra Ocak'ta, bir Ocak'tan itibaren bir Ocak'ta bohçalar gidecek ve Şubat'ta siz kendi evinizde olacaksınız. Yani çok sabretmişsiniz. Bir yıl, iki yıl, üç yıl bayağı beklemişsiniz. Çok direten bir bayan yüzü çıktı. Yani gelin olarak kesinlikle o haneye, o sülaleye girmeyecek diyor. Yani bir bayanı istemiyor bu kayınvalide. Neden istemiyor? Sebebi var. Çünkü saygısızca söylediği için, açgözlü olduğu için, onu da isterim, bunu da isterim yaptığı için ve e, sürekli bir çıktığı için ve bir başkasına arayışa girdiği için. Bunlar kulağına gelmiş bunların. Başka arayışlara girdiği için. Bu gibi şeyler kulağına gelmiş erkek tarafının. Hop oturup hop kalkan bir kayınvalide var. İstemiyorum diye. O bu haneye gelin olarak gelemeyecek diye. Büyük fırsatları kaçırmış o genç bir bayan yüzü çıktı. Köklü bir aile. Bugün bunu yapan yarın ne yapar diye. Bu, bu iş biraz olmaz çünkü erkek annesinin söylediği kelime çok çok önemli. Bu kişi istemediği zaman o evliliğin sonu yok. Sanki önünüzde koskoca bir tulumba çıkmış. Nasipleriniz, kısmetleriniz o kadar gür olacak ki kendiniz bile inanamayacaksınız.
Alacak verecek meseleleri bir türlü kapanmamış, alacaklarınız kalmış her yerde. Her yerde alacağınız var ama bir türlü getirip de veremiyorlar çünkü onların durumu da belli. Çok sıkı çalışmaya başlayacaksınız. Sıkı çalışmalarınız başlayacak. Kendinden başka herkesi düşünen fedakar biri var burada. Kendini unutmuş sanki. Bir sınav, zorlu sınavını atlatacaksın. Zorlu sınavınızı ondan sonra yüzünüz gülmeye başlayacak. Neyi ne şekilde yapacağınızı şaşırmışsınız. Neyi ne şekilde yapacağınızı şaşırmışsınız. Yani bir o tarafa koşturuyorsunuz, bir bu tarafa koşturuyorsunuz. Yatağın dibinde etrafında dolaşıyorsunuz. Bir hasta ziyaretiniz var. Ayak işlerine bakacaksınız. Biriniz böyle bir güzel bir yerde çalışacaksınız. Sürekli olacak ama ayak işlerine bakacaksınız. Orada git gel git gel. Bir mutfak işi mi? İş yerinde bir mutfak işi mi ama yani ayak işleri geçici olarak burada çalışmaya başlayacaksınız. Bir konuda sesinizi dinleyecek birisi var telefonda. Umutlarınız tekrardan yeşerecek. <clears throat> Umutlarınız tekrardan yeşerecek ve siz de umduğunuzu bulacaksınız. Şöyle durumum iyi, böyle durumum iyi anlatan bir erkek yüzü var, genç. Ama şöyle kazanıyorum, böyle kazanıyorum diyor. Arkasında bir dünya borç. Bir dünya. Yani çok fazla kazanıyorum diye çok söylüyor ama borcu söylemiyor. Bir araba parası kadar <coughs> bir borcu var toplamda. Yani yüz oraya, iki yüz oraya, yüz elli oraya ama çok da kazanan bir insanın bu kadar borcu olmaması lazım.
Sizle gurur duyan birileri var hanenizin içinde. Sizle gurur duyuyorlar. Biriniz düğününüzü ya da nişanınızı kestirmeden yapacaksınız. Çok fazla lükse paranız da olsa girmeyeceksiniz. Ama biriniz mecburen e, yapacaksınız. Lüks de değil, kalma yeri sorunu olacak. Çünkü şehir farklı şehirden gelecekleri için bir apart gibi bir, bir yer kiralayacaksınız. Çünkü gelen kişileri çok çok akrabanız çok, çevreniz çok. O gelen kişileri yatıttırma sıkıntısı olmasın diye bir yeri kapatacaksınız siz. Bir apart gibi, bir otel gibi bir yeri kapatacaksınız. Zengin misiniz, değil misiniz bunu bilemiyorsunuz daha. Birikimleriniz var, yatırımlarınız var. Ama zengin misiniz, değil misiniz bunu çözmüş değilsiniz. Dur, durumunuz iyi ama neyin ne olduğu belli değil. Huzurlu bir zamanlar geçireceksiniz artık. Sürekli sıkıntılarını da anlatan size bir bayan yüzü çıktı. Yani <clears throat> kendinizde zaten sıkıntılar var. Karşınızdaki kişinin de o sıkıntılarını atması sizi bunu, şey anlatması sizi bunaltıyor. Acilen biriniz kilo vereceksiniz. Bir yere gidip geleceksiniz bir yola. Ondan sonra acilen bir kilo vereceksiniz. En az bir on kilo. Bu sizin rahatsızlıklarınızı daha çok e, şey yapıyor, tetikliyor. Daha fazla rahatsız oluyorsunuz. Ağrılarınız, sancılarınız ya da dinmiyor. Bu kilolarınızı atacaksınız. Bir şekilde yürüyüş mü yapacaksınız? Farklı şekilde mi yapacaksınız ama bir zayıflama kararı almışsınız. Nereye gitmeye kalksanız ayağınıza dolananlar var. Hiç tek başınıza kalamıyorsunuz biriniz. Yani e, tek başınıza kalmanız, kafanızı dinlemeniz mümkün değil. Ayağınıza dolanıyorlar sürekli. Ama evdekiler ama dışarıdakiler bir şekilde hiç yalnız kalmıyorsunuz yani.
Şu an gözünüze girmeye çalışan biri var. Çalışmalarına, <clears throat> çalışmalarına ortaya koyduğu işlerle ama bir söz vermişsiniz burada. Evimi söz verdiniz, arabamı söz verdiniz. Onun yapacaksınız zaten. O sizin sözünüz söz. Ama burada o işlerin arkasında duruş, durmasının sebebi sizin vaat ettikleriniz. Para konusu dediğiniz zaman kimseye güvenmiyorsunuz. Ne akrabanıza ne kendi kan bağınıza. Çünkü yaşamadığınız bir şey kalmamış artık. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.